Eyvallah, evet iki yıldız olduk. İki yıldız olmamın şerefine Thompson'la oynuyorum. <laughs> Silahlar gittikçe geriye gidiyor. İleriye gideceğine. Bakalım Thompson'la neler yapacak. Niye başlamadı la bu?
Tamam, hadi gidelim.
Bak ya, Z üç yaptık adama. Kalp yapacaktık. Lan! Dayıoğlu. Nasıl geçirdiniz bu adamı? on üç canımız kaldı. Haydi bakalım. Gel buradan yak. Burada. Yok lan, bizim adammış kumda. Çok komik bir silah ya. <laughs> Zoom'u da çok komik. Nerede la bu adam? B'ye gitmiş galiba.
Kumda mı bu? Yok. Haydi be. Adam o kadar ölmedi ölmedi gitti, mayın öldü.
Görev başarılı.
Basamadık. Karşı taraf eksik bu arada. Hadi be. O da o da biraz gıcık sanki ya.
Görev başarılı.
Biraz gıcık sanki o da. Nereye saklanmış lan? <laughs> Ama oradan o kadar hızlı geçtim ki.
Tamam, hadi gidelim.
Lan niye basmıyorsun? Bassana. Allah Allah.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Kanka seksen mermilik duali var. seksen. Sık sık bitmiyor. Sık sık bitmiyor. Daha o da yeni doldu ya. Şansa bak. Onu da kaskı attı değil mi?
Tam kafadan.
Oğlum geri boşaldı o da lan. Dolduğu gibi boşaldı. on iki tane dual mermim var.
Mavi takım kazandı.
Of, bu oraya bak, yedi üç iki gitmiş la. İyi gitmiş ha.
Nereye gittin la? Nereye? Oda boşaldı. Başka odada devam. Thompson ile. Lay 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 lay. Attı zaten odada. Niye atıyorsun gagaş? Doğumdan devam gagaşlar. bir sıfır yeniliyoruz. Haydi bakalım. Aga. A'da dayıoğlu. Dolu da çok az var ya. Biraz geç bir saat, o yüzden olabilir.
Bomba kuruldu.
Kendine bomba atmak da neyi? <laughs>
Bomba imha edildi. Görev başarılı.
Ha, o da doldu. Güzel. bir bir olduk bakalım. Ne çabuk geldin la. Ulan canımız az kaldı, adam baya çabuk gelmiş. iki bir oldu ama hallederiz, sıkıntı yok.
Bomba kuruldu. Görev başarısız.
Oh, o da iyi doldu ha. Şimdi oyuna bir konsantre olayım hemen.
Orta tutan var mı? Var. Güzel. Görev bölgeme döneyim tekrar. Bence bunlar A basacak ha.
Tam kafadan.
Ne oldu lan öyle? Oğlum o adam bir uzundaydı ha. Ah, dualde bu kötü işte. Dual bitti mi zıçtık. Bir kafa gitmedi o adama, yazıklar olsun. Geldi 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 geldi. Aga yapma be. Gitti ha, üç bir olduk.
Bomba kuruldu.
Oralarda bir yerde o sola geçmedi. Bak şimdi mermisi bitecek, alamayacak. Helal Cold Bean. Lan. üç bir oldu ama panik yok. Diye diye maçı vereceğiz lan. Öl be dayı. Öl. on yedi canımız kaldı lan. Beyler benim canım on yedi, ona göre oynayın.
İki kişi.
Güzel.
Üç kişi.
Oh be, on yedi canla da olsa adam aldık. Oyunu aldık.
Görev başarılı.
Yani ele aldık daha doğrusu. Bir reklam yapayım bakalım.
Oğlum adam burada lan.
Tam kafadan.
Haydi bakalım. Yaptık mı üç üç? Oğlum uzuna bakmıyorsunuz. Demin öl artık lan. Öldü. Ana. Oğlum yemin ederim biliyordum uzundan birinin gelip bana sıkacağını. Ben zaten buradayım. Sen niye? Allah'ım ya Rabbim ya. Gagaş canım on sekiz. Çabuk gel.
Bomba kuruldu.
Ah.
Kas koruması.
Helal Nike. Nike.
Bomba imha edildi. Görev başarılı.
Allah adamın ejderi var he. Adamlar bazaya atıyor.
Bomba kuruldu.
Oha! Valla bomba B'de ha. Oğlum o adam nasıl geçmiş gitmiş bu kadar kişiyle bomba kurmuş lan. Aga be. Hop.
Bomba imha edildi. Mavi takım kazandı.
Evet. seksen mermili dualle böyle bir patlatma serüveni yaşadık arkadaşlar. Bir de T D M çekmek istiyorum bu silahla. T D M de çekersem onu da paylaşacağım. Şey yapayım mı? Bir de kırmızısında oynayayım mı? Hadi oynayayım. Video biraz uzayacak ama güzel, zevkli, keyifli bir video olur umarım.
Görev başarılı.
Rush rush rush.
Sesini aldım o adamın.
İki kişi.
Burada biri daha var, bizim adam. La bir bomba vuraydık la. Ölsene be kardeşim ya. Ölsene be.
İki kişi.
Lan adamın bir canı kaldı ha.
Üç kişi.
Öl artık la. İyi güzel. Bir mermilik canı vardı lan adamın. Ah, rush atamadık. seksen mermili dual ha. Burada biri var daha yolu.
Tam kafadan kafa avcısı.
Geliyor biri.
Üç kişi.
Kur la yolu kur. Helal la.
Kask koruması. Tamam, hadi gidelim.
Ulan nargileden iki fırt çekeceğiz diye. Beyler alın orayı. Bizim baze geldi ha.
İki kişi. Üç kişi.
Ah ya, şansa bak ya. Salak gibi durduk orada, öldük iyi mi? Ne güzel ölümsüz gidiyorduk. on bir iki bir oldu. Ulan bir öldüm el gitti ya.
Görev başarısız. Hadi gidiyoruz.
Bir öldüm el gitti dayı, iyi mi? Ah! Beklemiş orada bizi. Yok, sonradan gelmiş. Ölümsüzlüğümüz bozulunca. Bak ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Aga aga. Evet arkadaşlar, video burada biter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.